Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bu güzel manzara karşısında selam vermek istedim. Şimdi buradan sonra bahçeye geçip beyaz lahana toplayacağım. Yardıma gelirseniz sevinirim. Şimdi bahçeye geçiyorum. Lahana toplayacağım çünkü. Evet, şöyle manzaraya da bakın. Bu dere zaten bizim bahçemizin hemen alt tarafında kalıyor. Evet, Bismillah diyerek başlıyorum. Bahçede çok çamurlu, yağmur yağdığı için çok çamur var. Çamurlu çizmelerime bakın arkadaşlar. Sarı çizmelerim nazara geldi arkadaşlar. Şu anda gerçekten düştüm. Sizlere göstereyim derken düştüm. Bakın ellerim ne hale geldi. Kaza işte, kaza geliyorum demez. Rabbim daha beterinden korusun inşallah. Hani bir şarkı vardır ya, düştüğüm gibi kalkarım. Ben de düştüğüm gibi kalktım, şu anda ellerimi yıkıyorum. Tulumba suyuyla. Aman dikkat, şimdi dikkatlice yürüyorum. Düşmemek için. Şöyle çamurlar, manzara, doğa harika. Bu da bizim karabaşın yavruları, büyüdüler bakın maşallah. Bu minnoşlar da bizim karabaşın yavruları. Bakın ne kadar büyümüşler maşallah. Seveyim diyorum ama kaçıyorlar, yaramazlar. Bu ekmekleri de komşumuz iş yerinden getirmiş hayvanlara yesinler diye. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bu da kıpır kıpır maşallah. Hareketlere bak, hareketlere. Bu minnoşlar yedi sekiz kardeşlerdi ama komşular birçoğunu sahiplendikleri için üç dört tane kalmışlar. Bakın o da ekmek yiyor orada. Tüm maşallah, yerim seni ben. Bak bak pozlara bak pozlara.
Bahçeye geldiğimizde ben de onlara bir şeyler getiriyorum. Geldiğimiz zaman direkt yanımıza koşa koşa geliyorlar. Bakın karınlarını doyuruyorlar şu anda. Karınları doydu, şimdi dinlenme zamanı. Şöyle doğaya da bakın arkadaşlar. Çok güzel ya, gerçekten harika. Pozlara bak pozlara. Maşallah çok tatlılar ama ya gerçekten. Şimdi bir yorgunluk kahvesi iyi gider. Yani çamur da olsa bu kahve içilecek. Afiyet olsun bana. Şimdi bahçe temizlik zamanı arkadaşlar. Bahçeden ne kadar çöp varsa çalı çırpı şu anda onları yakıyoruz. Güvenli bir şekilde tabii ki de. Sobamı yaktım. Kahvaltı hazırlayacağım çünkü. Şöyle ateşe bakın. Kahvaltı hazırlıyorum arkadaşlar. Kahvaltıya kaşarlı kuymak yapacağım. Ateşim de çok güzel yanıyor. Yani odun ateşinde yapılan her şey gerçekten çok lezzetli oluyor. Tereyağım eridi. Şimdi iki kaşık un koyuyorum. Güzelce kavurup sonra kaşarını koyacağım. Sıcak su, tuz, bu kadar. Şimdi kaşarını ilave ediyorum. Dağıtalım şöyle. Sobam da çok güzel yanıyor. Mısır unum iyi çıkmadı maalesef. Kuymağım istediğim gibi olmadı çünkü. Biraz da manzarayı göstereyim sizlere. Şöyle. Şimdi geri dönüş vakti arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.